Nasıl oldun?
Nihan? Ne işin var senin burada?
Hasta ziyaretine geldim.
Gel otursana.
Yok oturmayayım. Yolumu değiştirip geldim. Babam merak eder sonra. Nasıl gidiyor şifre çözme işleri?
Ya ilkini çözünce gerisi kolay.
Ha bana gerek kalmadı yani.
Aa, kalmaz olur mu? Ya aslında ben de seni bugün ziyarete gelecektim. Ha, beraber çalışırız belki diye ama...
Niye gelmedin? Babamdan korktun. Korkma. İstediğin zaman gel çalışırız. Ben gideyim artık.
Tamam.
Bu arada güzel olmuş. Yüzün.
Nihan, ben bırakayım mı seni?
Olur.